Bir saat falan diyordum ben. Hadi bir de onlarca Facebook yorumları okuyalım. Sevgilim var abi, huzuru onda buluyorum. Huzuru onda buluyorsun. İlginç. Sen de mi bulayım abi? Onlarca gülmedik.
Böyle bir ağır soğuk esiyor ya.
Bu nasıl fiziksel rahatsızlık amına koyayım, onu geçtim. Bu nasıl ayak on beş dakikada. Ananı sikeyim, ayağa bak. Sinemaya giderken <laughs> ayağına da bilet alıyor musun? <laughs> Sana selam verirken ayağına da selam veriyorlar mı? <laughs> Beyler kütükten heykel yapacağız arkadaşlarla. Bir hafta sürecek ve D A G harfleri yapacağım. Hafif yanık yapacağım. Güzel bir şeyler olacak. Bir hafta sonra hortla, hortlatırsınız. Beyler ağacı çaldılar amına koyayım. <laughs> Da Vinci'nin bir tanesini hor görmesinler. Of ananı sikeyim. <laughs> Bu çok kötüydü. Ananı sikeyim senin, ben de senin adres ver orospu çocuğu. Gürcistan Batum ne yapıyorsun orada amına? Okuyorum kardeşim. Ananı sikeyim. <laughs> Annem bana yılbaşı bileti almıştı. Saat on ikiden sonra ulaşamıyorum beyler. Arıyorum, aradığınız numara kullanılmamaktadır diyor. Neden? Annenin daha önceden özel jeti var mıydı? Yoktu, artık var. Beyler kız arkadaşımın evindeyim. Annesi geldi amına koyayım. Dolaptan yazıyorum. Şu an nasıl çıkacağım ben amına koyayım? Yarrağı yedim beyler, yardım edin. Annesi geldiğinde çık direkt dolaptan. Ben mister Muscle. Kirli mutfak tezgahları nasıl temizleyeceğim? <laughs> Piç. Ufacık da çocuk ha. Hazreti Adem evet otuz metreydi. Bunda şaşılacak bir şey yok ama dinozorlarla güleş. <laughs> Tövbe ya. Küçükken kaydıraktan kayarken altıma sıçmıştım. <laughs> Sıça sıça kayıyordum, arkamdakiler de çığlık atıyordu. <laughs>
Hayal ettim ama.
<laughs> Bir de üzülme emojisi koymuş amına. Beyler babam omuzdan ameliyata girdi. Omzunda vida unutmuşlar amına koyayım. Mıknatıs sıktı. <laughs> Mıknatısla ağzına kadar getirin oradan çıkar. Dünyaya bir kişi getirme hakkınız olsa kimi getirirdiniz? Babamı Ahmet Nane. Allah rahmet eylesin kardeşim. Babam astronot amına koyayım Mars'ta.
Mars'ta. Adamı direkt öldürdüler amına.
Oh. Havan böcekleri yaklaşık olarak iki yüz elli milyon yıldır yaşadıkları halde hiçbir değişime uğramamışlar. iki yüz elli milyon yıl <laughs> önceki halini nereden biliyorsun amına koyayım demiş. Evde penguen beslemek istiyorum lan. Düşünseniz odalarda paytak paytak dolaşırken arkasından ensesine bir tane patlatacaksın, yuvarlanacak orospu evladı.
Adam, adam.
Nişan en iyi zamanlardı Facebook bedayı. Evet, Facebook yorumları güzeldi. İnci Sözlük'te çok takılırdık o zamanlar. iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz. Balığın D N A yağsıyla oynamışlar. Layık mazonlar. Elini oradan çektikten sonra ayağı kokuyor mu diye <laughs> elini koklamadıysa bir şey bilmiyorum. Sen yengene laf atacak kadar adam mısın orospu? Yok. Şimdi yengenden özür dile. Yok, Fikrimin arkasındayım. Adam mısın kısmına yok de. <laughs> Beyler bir T L ile ne yapılabilir önerileri alayım. Üstüne on on beş bin T L daha koy arsa al. Doğan S L X mi alıyor amına koyayım? on altı bin arsa nerede? on beş bin T L'nin üstüne bir T L koyunca on altı bin mi oluyor amına koyayım? Beyler bunları birleştirip güzel bir oynama yapsanız size zahmet. He. Komik değil bu. Bu sefer güldürmedi.
Sonlara doğru sıçmış ya. Allah'ım sonunda tövbe de lan kendini Allah. <laughs> Güzel. Kendini Allah sanıyor. Neyini anlamadın amına koydum. Allah'ım sonunda gibisinden söyle. Virgül aynen. Benim bir kızım var, adı Nisu. Allah nasip ederse ikincisi de yolda, sonu su ile biten güzel kız isimleri yazar mısınız? İsimsiz olsun lütfen. Tiramisu. Mirap su, afitap su, erikli su, hayat su, pınar su, soğuk su, kaynar su.
Kaynar su.
Soğuk su birleşik.
Beyler içimizde taşaklı şopçular var. Biriniz masayı temizlesin. Yapanın şimdiden eline sağlık. Ben masayı doldurmuş.
Bu şop şeyleri çok komikti eskiden ya.
Amına koyayım, küçücük kızın fotoğraflarını niye paylaşıyorsun? Niye paylaşılmaz mı? Senin bacının resmini paylaşsalar hoşuna gider mi? Lan zaten bacım amına koyayım ne diyorsun?
Adam, adam.
Kubi hoş geldin, ne haber? Allah razı olsun bu adamdan. Tek kuruş ücret almıyor, sayesinde kazanmanın farkına vardım. Blog ma- maçları işte. Eh. Sonlara doğru bayat espri skill'i yapmış ya.